Çok güzel bir organizasyon. Zumba'ya gidiyorum. Hocalarımızın e, sayesinde haberdar olduk, geldik. Çok güzel, çok mutluyuz. Devamlarını diliyoruz inşallah.
Belediyemize çok teşekkür ediyoruz bu tip güzel organizasyonlar yaptığı için. Çok mutlu olduk. Evden çalışıyorum, hem bunu da değerlendiriyorum. Şahane bir şey. Çok teşekkür ederiz Eyüp Belediyesi'ne.
Çok güzel geçiyor. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Güzel bir etkinlik oldu.
Çok güzel, çok keyifli, devamını istiyoruz. Sürekli olsun, sürekli oynayalım, hareket halinde olalım.
Şu an çok eğlenceli, gayet güzel bu ekonomik zorluklarda bize bir alan açıldı yani.
Çok güzel geçti. Başkanımıza buradan çok ama çok teşekkür ediyoruz. Sınavlar başladı. Benim için de bir ara oldu ve çok güzel bir gün oldu.
Muhteşem geçiyor. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz böyle bir etkinliği bize verdiği için. Evet, eğleniyoruz. Dibine vuruyoruz.